Kuzey, merhaba. Ne yapıyorsun? Toplama oynuyorsun oğlum. At hadi değirmene. Aa, çalıştırmadık ama. Çalıştır anneciğim. Tamam, tekrar bas, olmadı Kuzey. Tekrar bas anneciğim. Bir daha bas. Çalışmadı Kuzey. Aa, şimdi çalıştı. Ne yapıyorsun Kuzeyciğim? Merhaba, nasılsın? Toplarla mı oynuyorsun? Değirmenin mi var senin? Oo, değirmen dönüyor. Değirmeni ne zaman çalıştırdın sen Kuzey? Ben görmedim. Toplar geliyor Kuzey. İki tane mavi top var. Ay, mavi bir top. Delikleri de var Kuzey. O top ses çıkarıyor. Sallasana onu. Kuzey. Hangi toplarımız var başka? Aa, ne attın içine? Oo, bir tane turuncu topumuz var. Hadi onu da at içine Kuzey. At oğlum. Değirmenimiz de sırada çalışıyor. Evet. Ben şöyle atayım mı? Bak şimdi şunu at. Aa, nereye gitti topumuz? Al. Al topumuzu at. Burada bir değirmenimiz varmış. Bir sürü rengarenk toplarımız varmış. Nasıl da dönüyormuş. Şimdi topları atıyoruz. Bu top olur mu? O top olmadı Kuzey. Başka top denemek istiyorum. Şöyle çekeyim kenara. Başka bir top dene Kuzey. Bakalım. Aa, Kuzey mavi top denemek istedi. Mavi topumuz ilerlemedi Kuzey. Aa, o küçük ilerleyebilir mi acaba? Kuzey şurada açabiliyoruz. Gördün mü? Bak şuradan açabiliyoruz. Bak açtım. Kapattım. Açtım şimdi değirmeni. Sen de basabilirsin. Kapat değirmeni. Aç değirmeni. Gördün mü? Orada bir açma kapama tuşumuz var. Bu değirmende evet toplar gidiyor Kuzey. Kuzey aldı şimdi, bak şimdi. Alacak topu, almak üzere. Yakalayamadı Kuzey. Aa, yakaladı. Topu yakaladı değirmen. Evet, hadi bakalım biraz daha. Başka hangi toplarımız var? Şu topla denesek Kuzey. Bu top ilerlemedi. Başka toplarla deneyelim, olur mu? At mavi topu bakalım iler. Aa, Kuzey düştü. Tekrardan değirmene koy. Aferin sana. Kuzey tekrar değirmene koy. Böylece toplarımız değirmende dönsünler. Şöyle toplarımız var bizim. Büyük toplarımız var. Değirmende böyle dönecekler. Kuzey attın mı topları?
Tekrar gelsinler. Şöyle bakalım. Şöyle dönüyor. Dönüyor. At topu Kuzey. Hadi kapatalım. Hoşuna mı gitti? <laughs> Hoşuna mı gitti Kuzey? Kuzey atıyorum. At bakalım içine. Düştü mü aşağı? Aa Kuzey, burada bir yer gördüm. Bak bunun içine bir şeyler koyabilirsin. Bak. Burada bir boşluk var Kuzey. Gördün mü buradaki boşluğu? Hadi buradaki boşluğa bir şeyler koy Kuzey. Balık mı var? Balıkları mı atalım değirmenimize? Evet Kuzey, bak burada Çağan var. Çağan şimdi değirmenini çalıştıracak. Bas Çağancığım. Oo, Çağan değirmeni çalıştırdı, gördün mü Kuzey? Şimdi toplarımız geliyor değirmenimize. Şöyle bırakıyorum. Düştü. Çağan çok sevindi bu duruma. Şimdi ikinci topumuzu atalım. İkinci topumuz düşmedi Kuzey. Çağan'ı mı atacaksın oradan? Çağan'ı oradan atmasan daha iyi olur aslında. Tekrar bir topumuz geldi ve düşüyor. Bir sürü top koyacağım Kuzey. Hepsini yan yana koyacağım. Kuzey, toplarımız geldi. Aa, çok güzel bir pembe topumuz var. Şimdi çalıştıralım mı? Şöyle hadi toplarımızı atalım Kuzey. Bak topumuzu şöyle atıyoruz. Sonra oradan aa yakaladı. Şimdi tekrar aşağı atacak. Aa, balonla toplarımız düştü Kuzey. Tekrar atalım mı? Tekrar atalım mı? Pembe topumuzu buraya koyuyoruz. Şimdi değirmen bu topu alacak. Kuzey toplarımızı düşürdü. Hiç topumuz kalmadı. Değirmene ne koyacağız Kuzey? Hiç topumuz kalmadı. Şu değirmene şu topumu atsak acaba? Aa, toplarımız yuvarlandı. Hepsi düştüler. Pembe topumuz şurada kalmış. Bu değirmenin topu. Koy anneciğim. Attın mı? Değirmenin topunu Kuzey attı. Aa, sıkıştı. Gördün mü? Büyük geldi. Sanırım oraya küçük toplar yerleştirmemiz lazım. At Kuzey. Evet, sepeti.
Sepette top kalmadı. Bak sepette toplarımız var. Oradan alırsın. Aa, Çağan'ı da attı. Çağan mı o? Neymiş o? Attın mı? Tekrar al hadi. Pembe topumuz çok güzel gidiyor. Ben çok beğendim. Şöyle atıyoruz. Oo, düştü. Bravo sana. Evet. Şimdi nerede? Nereye kaçtı? Çalıştırdın mı? Oo, değirmenimiz dönüyor. Basalım mı? Kapatalım mı? Açalım mı? Kuzey o neymiş? O ne işe yarıyor? Burada bir şey var. Burayı açtık Kuzey. Açınca ne oldu acaba? Toplarımız oraya mı düşecek? Deneyelim mi bir tane topla? Şu topla deneyelim. Şu pembe top çok güzel gidiyor Kuzey. Bakalım. Aa! Pembe top oradan düştü, gördün mü? Arkasında kaldı. Bak şimdi geliyor. Bekle, sıranı bekle. Bak geldi pembe top. Evet pembe top ilerle artık. Aa, yine düştü Kuzey. Hadi onu da koy ve videomuzu bitirelim, olur mu? Arkadaşlara görüşürüz de videomuzu bitirelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.